Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım biz seninle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Sen de odaklan bakalım. İlk kartını çekiyorum. Para yedilisi, para dörtlüsü, Horned God kartı, kılıç ası. Ha. Şimdi sevgili akrepler, burada sana verilen bir söz var. Sana söylenilen bir şey var. Bunun gerçekleşmesini bekliyorsun ve haklısın. Yani bir yerde hani sana bir söz verilmiş. Bu bir iş olabilir, parasal bir konu olabilir, bir aşkla ilgili mesele olabilir. Bana bu konuda söz verildi ve tutulmasını bekliyorum diyorsun. Karşı tarafta o sana sözü kim verdiyse o da bu zamanın dolduğunun farkında. Hani belki demiş ki hani şu tarih bir gelsin, işte bayramdan sonra bir olsun. Ne bileyim hani hep böyle söylenir ya işte yılbaşından sonra, bayramdan sonra, hafta sonundan sonra falan ya da şu ay bir geçsin gibi. Şimdi bu sözler verilmiş ve tutulmasını bekliyorsun. Bu noktada çok haklısın. Karşı taraf da bunu biliyor ve senin için bu verdiği sözle ilgili şu an aklında bir kurgu yapmakla meşgul. Sen belki de unuttuğunu düşünüyorsun. Hani söyledi geçti ya da öylesine mi söyledi acaba diyorsun ama durum hiç de öyle değil. Karşı taraf şu anda bununla ilgili bir düşünce içerisinde görünüyor. Kupa sekizlisi, değnek sekizlisi ve Standing Stone. Şimdi burada ise sana verilen sözün tutulacağı. Fakat bunun etkisinin kısa süreceğini görüyorum. Yani gerçekleştikten sonra çok kısa bir süre sonra sen yeni bir şey isteyeceksin. Çünkü ya çok bekletilerek yapılmış bir şey ya da bir anlamını yitiriyor. Yani her şey zamanında olması güzel ya. Zamanı geçiyor gibi bir şey. Tamam bunu yaptın ama hani geç oldu. Verdiğin sözü tuttun ama hani ne oldu bak hani neler değişti. Böyle diyebilirsin. Hmm. Ve sonrasında da 3 aylık bir periyot başlayacak önünde, bu önümüzdeki haftadan sonra. O söz tutulduktan sonra bir 3 aylık bir periyoda giriyorsun. 3 ay sonra bir daha başka bir şeyin gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü seni çok tatmin etmeyecek yani. İlk etapta ha tamam okey ama ya 3 ay sonra, 3 hafta demişim, 3 ay sonra diyeceksin ki tamam yeni bir şey lazım, başka bir şey lazım. Ha bu yetmiyor. Böyle bir süreç gördüm sevgili Akrep Burcu. Peki devam edelim bakalım.
Dünya kartı, Lord of Shadows, asılan, değnek beşlisi, kupa ikilisi. Burada da bir süreç görüyorum. Bir yanlış anlaşılma var bir ilişkide. Sen şu an hiç tahmin etmiyorsun aslında onun seninle konuşmak isteyeceğini. Bir şekilde sana geri dönüş yapacağını hiç beklemiyorsun bile. Yani o konu orada kapandı gitti diye bakıyorsun. Bir taraftan kalbin, ruhun tekrar bir konuşsak aslında ne iyi olur. Ona da söyleyemediklerim var diyor ama hiç beklemediğim bir anda onu karşında bulabilirsin, söyleyeyim. Zaten olay sizin dışınızda gelişmiş. Olan şeylerin ikinizin arasındaki konuyla bir alakası yok. Başkaları dahil olmuş olabilir. Bir laf söz dedikodudan dolayı olmuş olabilir. Yanlış anlaşılma var ortada. Bu giderilecek. Aslında sen şu anda kafanda kuruyorsun. İşte bir gelsin ona söyleyeceklerimi ben biliyorum diye. Böyle bir onu da diyeceğim, bunu da diyeceğim, şunu da söyleyeceğim ama buluştuğunuzda emin ol bunların hiçbirini söylemeyeceğim. Çünkü karşı taraf düşündüğün gibi gelmeyecek. Sen daha bilenerek hani böyle onu bekliyorsun ama bilenmene gerek yok çünkü çok büyük bir mazeretle geliyor ya da bir aydınlanmayla geliyor senin karşına. Artık hani burada samimi olduğunu görüyoruz. Bir iki kart daha açıp bakalım. Evet. O birine inanmış, birinin lafıyla iş yapmış. İşte başkasının ipiyle kuyuya inersen böyle olur. Birinin dediğine bakarak hareket etmiş. Orada da yanlış yapmış. Bu yanlıştan da dönüyor gözüküyor. Bir dargınlık ve yanlış anlaşılma aranızda çözülecek görünüyor. Bu aşk olabilir ya da iş yerindeki ya da sosyal hayatındaki biriyle olan arandaki problem bu şekilde çözülecek olabilir. Hani bir daha onunla yüz yüze bile gelmem, sesini bile duymam dediğin kişiyle tamamen yanlış anlaşılmayla tekrar bir araya gelebileceğinizi gösteriyor kartlar. Hani yanlış anlaşılmadan kaynaklanmış yani durum. Peki devam edelim. Para altılısı, araba kartı. Ha. Şimdi sevgili Akrep Burcu, sen senden saklanılanların peşine düşmüşsün. Benden ne gizliyorsunuz diye harekete geçmişsin. Bütün sırları açığa çıkartacağım, göreceksiniz diyorsun. Bütün dönen dolapları ortaya dökeceğim diyorsun. E döküyorsun da, döküyorsun da. Hangi arkadaşımsa enerjimin tuttuğu şu anda sırları çözmeye, dönen dolapları ortaya çıkartmaya çalışıyor. Bunu başarıyorsun. Belki bu deminki konuyla da bağlantılı olabilir.
Ha, ama şunu söyleyeceğim. Şimdi cevabını merak etmediğin soruları da, yani cevabını duymaktan korktuğun soruları da sormamak gerekiyor. Ya da bir şeyi deşiyorsan onun altından çıkabilecek her şeye hazırlıklı olman gerekiyor. Sen bu noktada hazırlıklı mısın oradan deşince göreceğin şeylere? Hazırlıklıysan buyur deş diyor kartlar. Ama kendini hazır hissetmiyorsan o zaman belki de zamanı değil, biraz akışına bırakabilirsin. Çünkü göreceklerin seni biraz şaşırtabilir. Biraz panik olabilirsin. Hazırsan gerçekleri ortaya çıkartma zamanı diyor kartlar. Devam edelim. Yıldız kartı, kılıç dokuzlusu. Aa. Şimdi burada çok birbirine değer veren iki insan var. Seven iki insan var. Bu çift siz olabilirsiniz. Fakat bir üzüntü gelmiş ilişkiye. İki tarafı da üzen bir olay olmuş. Tek taraflı değil, iki taraf da üzgün görünüyor. Fakat her şeye rağmen sevgi ve aşk o kadar büyük ki bu ateş iki tarafında içinde hala yanıyor. Ve tekrardan bu üzen şeyin ortadan kalkması, barışma, bir araya gelmek için kollar sıvanacak görünüyor. Belki şu anda diyorsun ki o da beni seviyor ve değer veriyor, bunu hissediyorum. Bu konuda yanılmıyorsun sevgili akrep ve sanki kaderleriniz, ruhlarınız bir noktada buluşuyor gibi görünüyor ve her şeye rağmen. Yani şurada çok zor geçen bir dönem var. Bu senin için çok zor olmuş. Bir şeyleri kabullenmek ya da hani onun gittiğini ya da hani bir takım sözler söylenmiş. Bunlar çok zor olmuş ama her şeye rağmen yine biz bir aradayız diyorsun. Ruhumuz bir arada diyorsun ve burada ben bir tekrar bir görüşme, bir buluşma görüyorum kartlarda. Peki sevgili Akrep Burcu, şimdi kartlara şöyle soracağım. Soru cevap yapacağız. Aklından geçen, merak ettiğin şeyleri kartlara sor. Biz sanki seninle karşılıklı oturuyoruz, sen bana soru sormuşsun olarak düşüneceğim ve kartları çekeceğim. Senden de isteğim kanalımıza hala abone değilsen abone olman. Çünkü ben güzel olan her şey sadece abone olan arkadaşlarım için çıksın diye niyet ediyorum. Kanalımıza abone ol, güzel enerjini gönder ve şimdi senin için çekiyorum. Holy King, Kılıç Kralı ve Değnek Dörtlüsü. Hak etmişsin sevgili Akrep Burcu. Ama en iyisini, en güzelini.
Çünkü çaban var burada senin. Çünkü uğraşmışsın. Ruhen, kalben, fiziksel olarak, bedensel olarak, kalpsel olarak ya birine aşkını vermişsin, sevgini vermişsin ve gerçekten bir aşkı hak ettiğini düşünüyorsun ve bu böyle, bu senin hayatına gelecek. Ya da iş hayatında hani bir zorluk yaşamışsın ve burada çaba harcamışsın. Bu çaban karşılıksız kalmayacak diyor. Bolluk bereket kapısı, aşk kapısı sana açılacak diyor. Kalbinin, ruhunun taşıdığı o güzellikler senin hanene yağacak diyor. Yani olumlu ve güzel olarak veriyor sorduğun soruyla ilgili kartları. Peki şimdi eğer ki kendin için bize sorular sormak, bizden yorumlar almak istersen aşağıda link var melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.